Basit hareketler yapacağız sizinle hemen. Sakız çiğnerdik ya. İsterseniz sakız çiğner gibi yapalım. Veya bir arkadaşlar, hanımefendilerin 60 saniye içerisinde 150 ile 160 kelime konuştuğunu biliyoruz. Normal şartlarda. Beyefendilerin ise 130-125 kelime konuşabilirler. 60 saniye içerisinde. Bu normaldir. Bunu alacaksınız, sayacaksınız. Yani 60 saniye tutacaksınız, kelimeleri sayıp yapacaksınız. Ama duygularımız eğer çok yoğunsa veya heyecanlıysak fark edebilir. Bunun aşağısı veya yukarısı olduğu zaman hız kusuru dediğimiz bir olay söz konusu olacak. O da bakınız bir örnek vereceğim size. Karlar erisin diye ve dostluğu ve sevgiyi ve başarıyı tüm Çorluların, Çorlu'da yaşayanların kalbine yazmak isterdim. Onlar çoğalsın, tüm Türkiye'yi sarsın diye. Bunu da ben uydururum. Tabii onu istediğim gibi oynatabilirim. Burada istediğiniz konuyu insanlara sunarsınız. Hani derler ya damardan girdi diye, öyle bir çalışma yapabilirsiniz. İnsanlara sunarken bu şekilde bir yaklaşım gösterebilirsiniz. Ses bükümlülüğü de çok önemli. Monoton bir konuşma insanları sıkar. Aynı şekilde devamlı konuştuğunuz zaman işte havada şöyle de böyle bir şöyle oldu bilmem ne dersiniz. Biraz sonra aman derler ya. Ne anlatırsanız anlatın. En güzel konuyu bile anlatsanız dinlemek istemezler. Onun için şöyle hani Luna Parklarda bugi bugi derdik, böyle kuğular olurdu, raylarda hareket ederdi, bilir misiniz? Onlara bindiğiniz zaman böyle hareketler yaparsınız. İşte konuşmada da böyle bir inişler ve çıkışlar olacak ki insanlar daha rahat dinlesin.